Böyle biraz börek ver ona.
Börek vereyim.
Ha, börek. Börek yesen. Hikmet. Börek yesen. Ya da o nelidir şey? Kral o şey nedir?
Gözlemeyi mi kastın?
Gözleme he.
Gözleme peyniri.
Isıtsın onu. Şey gelsin ısıtsın. Kurumazsa yenmez. Kurumuşsa yenmez.
Börek vereyim ben.
Ha, börek ver. Az börek ver ama. Merhaba. Teslim oldu. Evet arkadaşlar, bu canlı yayını bir paylaşın, bir bol bol paylaşın arkadaşlar. Bir paylaşın. Bazı şeyleri göstereceğim. Söyleyeceğim arkadaşlar size.
Zaten Mehmet abi.
Aa, kim geldi? Arkadaşlar şu an onu çok sıkıştırmışsınız. Diyarbakır'dakiler çok sıkıştırdı. Sıkıştırdığı için de arkadaşlar burnunu kırmış şu an. Bakın burnu hep kan içinde. Gerçi sildik biraz ama kendi burnuna vurmuş, burnunu kırmış. Yani hep kan içindeydi. Hadi bakalım bu canlı yayını bir paylaşın. Herkese sesimizi yetiştirelim arkadaşlar. Herkese sesimizi yetiştirelim arkadaşlar. Sesimiz herkese yetişsin. Herkese sesimizi duyuralım arkadaşlar.
Türkiye'de bir ilk olan Finish
Karışmasınlar diye. Evet arkadaşlar, canlı yayını bol bol paylaşın. Bol bol paylaşın arkadaşlar. Hediye falan istemiyoruz. Canlı yayını paylaşın. Eğer ki şu an canlı yayında Diyarbakır'da olan insanlar varsa rica ediyorum arkadaşlar. Biri Hiko'yla resim çekmek isteseniz Hikmet yok dediği zaman bırakın onu, zorlamayın. Çok zorladığınız zaman bakın arkadaşlar kendine zarar veriyor. Hep burnu kan içinde gelmişti. Yavaş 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 yavaş. Burnu hep kan içindeydi arkadaşlar. Zorla resim çekip kolunu tutup çekiştirirseniz onu gelemiyor böyle şeylere. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Yok. Aferin. Hadi İstanbul'a gideceğiz.
İstanbul. Aa.
Çok güzel ayakkabın, çok güzel. Börek yiyor arkadaşlar, börek şu an. Kıymalı börek.
Ne istiyorsunuz bu garibandan Allah için ya? Ya ne istiyorsunuz, ben onu anlamadım.